Evet. Hepiniz hoş geldiniz. Önde oturunca arkadaki kalabalıklığı fark etmemişim. Sanki kapılarda bir yığılma da var. Vallahi bugün burada olduğunuz için gerçekten mutluyuz. Umut, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk Sezgin.
Eatron, batarya yazılım sistemleri üzerine odaklanmış bir girişim. 2018'de kurdun.
Evet.
23 milyon dolar yatırım aldın bugüne kadar. Farklı 5 ülkede, Japonya'da, Güney Kore'de, Avrupa'da, Amerika'da, Hindistan'da ürünlerini oranın elektrikli araç ekosistemine sunuyorsun. 70 kişilik bir ekibin var ve ekibin önemli bir kısmı da küresel bir şirket olmana rağmen burada Türkiye'de İTÜ'nün içerisinde. Bununla biz gurur duyuyoruz. O yüzden hani aramızda olduğun için teşekkür ederiz. Ben sorularıma başlamadan önce şeyi sorayım sana. Elektrikli araç trendleri nasıl gidiyor? Yakın zamanda değil, geçen hafta CES'teydin.
Evet.
Bizi elektrikli araçlarla ilgili gelecekte neler bekliyor? Belki oradan bir açılış yapabilirsin. Buyur, söz sende.
Teşekkürler. Herkese merhabalar. Evet, geçen hafta Las Vegas'taydık, CES'teydik. Dünya nereye gidiyor, son teknolojiler nereye gidiyor onları gördük. Elektrikli araç özelinde konuşursak şunu söylemem lazım. Yani şu anda her türlü araç elektrikliye dönmüş durumda. CES'te ben elektrikli itfaiyeden, elektrikli traktöre, elektrikli çöp arabasına, zaten elektrikli binek araç, hepsinin yapıldığını ve şu anda satışa çıktığını görüyorum.
Buldozer.
Tabii binek araç tarafında biraz bir tutukluk var. 2024'te özellikle Batı'da, Avrupa'da satışlar istendiği gibi artmadı. Amerika'da aslında satışlar arttı. Çin'de satışlar %50'den fazla arttı. Büyük resme bakarsak elektrikli araç satışları hala artmakta ve orada bu elektrikli araçların hayatımıza girdiğini ve kalıcı olduğunu görebiliyoruz. Benim görüşüm 2030'a kadar bütün araçların %30, %40'ı dünyada ki bu 20-30 milyon her yıl elektrikli aracın üretileceği tarafında.
Sen de özellikle odaklandığın alan itibariyle çok doğru bir yerdesin. Yani bugün elektrikli aracı iki kavram tanımlıyor. İşte yazılımı ve bataryası. Bataryanın yazılımı, hele ki akıllısı, yapay zeka destekli olanı, bu bahsettiğin trendlerin içerisinde büyüyen bir pazara işaret ediyor. Büyümeye devam edecek diye anlıyorum. Ben şunu sorayım sana. 2018'de şirketi kurmadan önceki özellikle ben şeyine baktım, hani gelişim özellikle ODTÜ'de okuduktan sonra Manchester'da yüksek lisans yapıyorsun, Cambridge'de doktoran var ve 2018'e kadar Orta Avrupa'da Avusturya kökenli bir geleneksel otomotiv, değil mi, şirketinin Türkiye'de 10 yıl genel müdürlüğünü yapıyorsun ve 2018'de Birden ayrılıp <laughs> bu girişimi kurmaya karar veriyorsun.
Evet.
Kurumsal hayatta böyle bir deneyimi olduktan sonra insanı girişim kurmaya iten nedir? Bize bir anlatsana, neler hissettin yani ya da ne oldu da birden kurumsal hayatı bırakıp girişimciliğe?
Şimdi Sezgin tabii her şeyi çok güzel özetliyor. Ben Eatron'u kurmadan önce bir 16 yıllık 2002'den 2018'e bir kurumsal hayat geçmişim var. Belki neden Eatron'u kurduğumu anlatmadan yani kurumsal hayatın bir yorumunu yapmak istiyorum. Çünkü burada bazı genç arkadaşlarımız var. Belki direkt girişim kuruyorlar. Şimdi benim tecrübeme göre kurumsal hayat çok değerli. Şimdi orada tabii ki gerçekten bir işi kurgulamayı, proje yönetmeyi, riski yönetmeyi, sözleşmeler ulaşmayı, finansalı öğreniyorsunuz. Ben kendi açımdan kurumsal hayatta yaptığım tecrübeyi çok değerli buluyorum. Orada gerçekten çok şeyler öğrendik. Ben bir önceki, Eatron'dan önceki firmamda zaten bir kurumsal, global firmanın içinde bir şirket kurmuştum. Türkiye'ye gelip işte bu AVL denen firmanın Türkiye operasyonlarını kurduk. Orada çok değerli bir öğrenim, kazanım oldu. Ama belli bir kurumsal hayatta belli bir yere geldikten sonra özellikle şeyi değerlendirdim. Yani bir sonraki aşamaya kendi gelişimde nasıl geçebilirim? Bir bu. İki, bir de ben hep mühendislik, teknoloji tarafında çocukluğumdan beri bir hayali olan biriyim. Türkiye'den global bir teknoloji firması nasıl çıkarabiliriz? Çünkü özellikle gençler için, genç mühendisler için rol modelleri çok önemli. Ve ben de hatırlıyorum 80'lerde falan biz Türkiye'de büyürken pek çok rol modelimiz olsa da mühendislikte, teknolojide çok bir rol modelimiz olduğunu ben hatırlamıyorum. Bu benim eksikliğim de olabilir. Biraz da yani Türkiye'den bir teknoloji girişimi çıkalım, ileri teknoloji ve bunu globalde bir oyuncu yapalım isteğiyle ve o zamana kadar kazandığımız birikimleri de kullanarak dünyada bir yazılımda bir oyuncu olabilir miyiz? Mobilite yazılımında, elektrikli araçlar yazılımında bir oyuncu olabilir miyiz diye. Bir de 40'lı yaşların verdiği o heyecan, biliyorsun o orta yaşın heyecanıyla böyle bir girişime girdik diyebilirim.
Bir de sanırım sektörün dönüşeceğini de gördün. Yani geleneksel otomotiv üreticilerinin aslında bir yol ayrımında olduğunu o yıllarda görmüş olman lazım.
Doğru.
Trendi yakalamakla da alakalı bir şey.
Şimdi ben geçmiş olarak da elektrik elektronikçiyim. Otomotive ilk girdiğimde tabii daha çok bir makine mühendislerinin hakimiyetinde olan bir alandı. Bu 2000'lerin başında. Tabii biz otomotivin dönüşümünü içinden yaşadık. Yani ilk başta biliyorsunuz hibrit araçlar çıktı. 90'ların sonunda Toyota'nın Prius'u çıktı. Ki Japonlar bir Toyota Prius'u yaptığında Batı'da pek çok uzman bu konuda güldüler. Ne kadar çirkin araba dediler. Kim bu arabayı alır dediler. Dizel var dediler.
Ama Hollywood'da çok meşhurdu, hatırlıyorum.
Avrupa'da biz bayağı dizelleri çok sevdik. Evet. Tabii biz bu gelişimi yaşadık. Bu gelişimi yaşarken de ben şunu hep gördüm. Yazılım Otomotivin en sıkıntılı olduğu konu. Yani ben 2002'de ilk işe girdiğimde de yazılım sorundu. Biraz da üzülerek söylüyorum, 2025 yılına geldik. Yazılım hala otomotiv için sorun.
Evet.
İşte CES'te de gördük, hala Software Defined Vehicle, yani yazılım tarafından tanımlanan araçları konuşuyoruz. Biz Eatron olarak yeni bir yazılım oyuncusunu otomotive getirmek için ve özellikle bataryaların ömrünü, güvenliğini nasıl iyileştirebiliriz? Cep telefonunda kullandığımız akıllı yazılımları seri üretimdeki elektrikli araçlara nasıl getirebiliriz heyecanıyla kurulduk. 6 yıldır, 7 yıldır bu mücadelenin içindeyiz.
Evet. Aslında bu bahsettiğin dönüşüm yani sadece otomotiv sektörüne özgü değil. Yani her sektörde özellikle yani Endüstri 4.0'ı tarif ediyorsak bugün bankacılıkta işte fintechleri, teknoloji şirketlerini tarif ediyorsak yazılım işte sonrasında bunun yapay zeka dönüşümüne sahne olan yolculuğuna şahit oluyoruz hep birlikte. Ben şunu sorayım, 2018'de şirketi kuruyorsun ve kurar kurmaz Warwick'te, İngiltere'de bir küresel oyuncu olmak üzere ofisi açıyorsun. Yani normal girişimlerin scale-up hikayesinde Türkiye'de bir hani kendimizi ispat edelim. Sonra işte ürünüm ortaya çıksın. Türkiye'de bunun çalışıp çalışmadığını bir görelim. Ama ondan sonra yurt dışına çıkarız diye bir düşünce olur ama sen bunun tersini yapıyorsun. Yani belki Türkiye'deki elektrikli araç ekosisteminin o yıllarda olmaması da bunun sebebi olabilir ama seni baştan küresel oyuncu olmaya iten drive, istek neydi? Ondan bahseder misin? Çok bugün geldiğin
Yani benim direkt özelimde herhalde zaten hızlıca geçmişi de konuştuk. Hayatımın ciddi bir kısmını yurt dışında işte okumuş, iş tecrübesi yapmış biriyim. Bir de son 20 yılda bunu artık hepimiz yaşıyoruz. Yani bir küreselleşme oldu. Dünya belli manalarda küçük bir kasabaya döndü. Ve otomotivde siz büyük bir oyuncu olmak istiyorsanız, ki biz iddialı başladık, belli rakamlarımız da ortada, kendi çapımızda belli bir iddiayı da göstermiş bulunuyoruz. Dünyada direkt oyuncu olmanız çok önemli. Ve ileri teknoloji yapacaksanız, ki bunun altını çiziyorum, belki sonradan tavsiyelere gireceğiz. Eğer ileri teknoloji yapacaksanız dünyada oyuncu olmanız lazım. Ve şu anda dünyanın içinde bulunduğu ortamda belli başlı merkezlerde aktif olmanız gerekiyor. Bunlar ne olabilir? Almanya, İngiltere, tabii eğer istiyorsanız Kaliforniya, Silikon Vadisi ya da belki Singapur, Çin diye düşünebilirsiniz. Biz iddialı başladığımız için, bu iddiayı da ilk günden ortaya koymak istediğimiz için ve elektrikli araçlar dünyada çok büyük pazar olduğu için, yani eğer sadece lokal olduğunuz ülkeye sıkışırsanız, bu sadece Türkiye için de değil. Macaristan'da olduğunuzu düşünün, Avusturya'da olduğunuzu düşünün, İsviçre'de olduğunuzu düşünün. Sadece o pazarlarda kalıp küresel bir oyuncu olmanız mümkün değil. Biz ilk günden onun adını net koyduk. İlk yatırımımızı alır almaz hem Eatron Türkiye'yi hem Eatron İngiltere'yi aynı anda kurmuş bulunuyoruz.
Burada tabii geleneksel otomotivcilerin değil mi kendi içerisinde elektrikli dönüşümü yapmak konusundaki kaynakları, iştahı ya da işte kültürel bariyerleri de sana bir avantaj yaratmış olsa gerek. Yani mesela ilk kontratını aldığın günü hatırlıyor musun? Herhalde Almanya'da, doğru hatırlıyorum, değil mi?
Doğru, doğru. İlk büyük
Yani nasıl ikna edebildin? Türkiye'den ya da İngiltere menşeli bir ekip geliyor. Akıllı batarya yazılımını biz size veririz diyor. Bir anlatabilir misin onu nasıl kabul gördü?
Yani orada tabii gidip işte Stuttgart'la Münih'te büyük otomotivci oyuncuların önüne çıkıp bir defa toplantı alabilmek bile bir manevi tat veriyor.
Evet. Değil mi? Otomotivin ana vatanı orası yani. Evet. Evet.
Teknik toplantılardan başarılı çıkmak çok şey yapıyor. Ama belki en büyük tecrübe kazanımlardan biri satın almanın önüne gitmek. Şimdi isim vermiyorum ama Stuttgart'taki o büyük firmaların satın almasının önüne gitmenin hem bir hazı hem büyük bir korkusu. Hakan Bey bahsetti, işte sizin IT'nin önüne gidip ben bütün güvenlik gereksinimleri yapacağım derken işte Stuttgart'ta büyük firmadan ihale alırken bize 400 sayfalık şartname yollayıp sonra da bu işi bilenlere sorduğumuzda ya okumanıza gerek yok, her şeyi imzalayın verin, bu işler <laughs> böyle oluyor dediklerini yaşadığımızda dediğim gibi hem büyük bir keyif hem büyük bir korku. Ama orada şunu da görüyorsunuz. Bir, kurumsal firmalar her yerde aynı, büyük firmalar her yerde aynı. Ama benim de kurumsaldan geldiğim için mesela orada olayı büyütmemem, hemen imzala geç dediklerinde hemen imzalayıp geçmem. <laughs> Orada bizim dediğim gibi satın almadan da hemen artıyla çıkmamız bizi tabii orada bir avantajlı duruma geçiriyor.
Tabii. Bu da Türklerin...
Ama tabii Almanya'da olsun, Japonya'da olsun.
Evet.
Mesela haftaya Japonya'ya gideceğim. Belki burada küçük bir haber vereyim. Şubat ayında Eatron Japonya'yı açıyoruz. Yani üçüncü şirketimizi de Japonya'da açmış bulunuyoruz.
Çok güzel. Hayırlı olsun.
Tokyo'da olacak.
Evet.
Yani bu global başarı hikayesini devam etmek, burada da bazı genç arkadaşlara rol model olabiliyorsak, dediğim gibi bunun verdiği keyif inanılmaz.
Çok vallahi çok gurur verici. Ben 2023'te tanıştığımız hani güne dönmek istiyorum. O zaman sen seri A2 yatırımlarında değil mi? 12 milyon dolarlık bir yatırım turundasın.
Doğru.
LG gibi hani otomotiv tarafında da çok güçlü bir Güney Kore markasının sana yatırım yapacağı noktada biz de İş Bankası olarak tanışıyoruz, yatırım yapıyoruz. Ne hissettin? Yani İş Bankası'nın o aşamada seninle beraber yürümeye karar vermesi.
Ya o günü çok net hatırlıyorum. Bizim Warwick Office'e geldiğiniz günü Sezgin biliyorsun.
Evet. Evet.
Bizim işte chairman de oradaydı. Şimdi gene İş Bankası gibi çocukken beraber büyüdüğümüz çok büyük bir marka tabii bizim için. Öyle bir şirketin genel müdür yardımcısının bizim ofisimize gelmesi, samimi bir orada bir görüşme yapmamız. Daha sonra bu yatırım sürecinde hep yanımızda olmamız. Şimdi bazıları biliyor ama siz gidip dünyaya açılıp işte 10 milyon dolar, 15 milyon dolar yatırım almak istediğinizde karşınızda dev, atıyorum LG 50 milyar dolarlık bir firma olduğunda yanınızda da ciddi kurumsal Türkiye'nin en büyük bankalarından birisi olması Çok büyük bir referans, artı güven veriyor. Çünkü bugün vaktimiz yok ama burada çok ciddi tabii ki bir şey dönüyor. Yani bir münazara dönüyor, bir pazarlık yapıyorsunuz. Orada da sizlerin kesinlikle verdiniz.
Ya sana güç verdik o anlamda, sadece maddi anlamda.
Yok yok, kesinlikle verdiniz.
Güzel, süper.
O gücü hissetmek, dediğim gibi gerektiğinde ya masadan biz her şeyi kabul etmeyiz, kalkabiliriz de demek. O konuda yanımızda oldunuz, hala yanımızdasınız. Çok değerliydi.
Ben şimdi o günü de hatırlıyorum. Umut'la ve de işte şirketle tanışmak için kalktık, İngiltere'ye gittik. Çok sevimli, güzel bir ofis Warwick'te, üniversite kampüsünün içerisinde. Ben tabii geniş bir ekibi görmeyi hayal ederken orada yani ana değil mi? Research Ar-Ge ekibi vardı ve 10 kişilik bir ekip vardı.
Doğru.
Umut dedi ki bana, ekibin geri kalanı Türkiye'de, İTÜ'de dedi. Ya dedim o zaman biz <laughs> yanlış yere mi geldik diye.
<laughs> Buraya niye geldin?
Bu da gurur verici. Aslında hala değil mi İTÜ içerisinde, oradaki teknokentlerde ana yapay zeka yazılımcıların Türk ve buradaki ekipleri kullanıyorsun.
Evet.
Bunun kolaylıkları, zorlukları konusunda ya da söylemek istediği şey var mı?
Ya şimdi biraz anlattım.
Yani devamıyla ilgili.
Yani bu Eatron'u kurarken tabii yapmak istediğimiz çok hedef var. Bir ileri teknoloji firması yapmak istiyoruz. Ama aynı zamanda bir de bir rol model yaratmak istiyoruz. Bu rol modeli yaparken tabii ki Türkiye'de de ciddi bir ekibimiz olması lazım. Biz ilk günden Arı Teknokent'e girdik. Arı 6'dayız. Orada 40-45 kişilik bir ekibimiz var. Özellikle yazılım ekibimiz, yapay zeka ekibimiz ki bunlar daha genç arkadaşlar. Nedense <laughs> bu genç arkadaşlar, o kafalı ekibin %90'ı İTÜ'nün içinde. Tabii buradaki beyin gücümüz bizi dünyada güçlendiriyor. Bazen yapay zekada işte Silikon Vadisi'nde çok iyi ekipler var. O ekiplerin önüne çıkıyoruz. Hiçbir zaman geride kalmıyoruz.
Çok güzel.
Yani Türkiye'de böyle bir ekibimiz olması hem bizi maddi, materyal anlamda destekliyor ama manevi tabii hazzı ayrı. Burada yani neyi daha iyi yapabiliriz dersek ki ben bunu her yerde söylüyorum. Bizim arkadaşlar, yeni mezunlar daha iyi İngilizce konuşunca çok memnun oluruz. Dünya artık dediğim gibi globalleşti. Bu dil işini çözmeleri lazım.
Gençlere buradan mesaj.
Evet, yani artık 1980'lerde değiliz.
Evet.
Biz zorlandık, sizin zorlanmamanız gerekiyor. Artık bu şey çok önemli. Bir de tabii şey tarafında biraz zorlanıyoruz. Özellikle çok parlak arkadaşları Türkiye'de tutmakta maalesef. Sadece biz değil, hepimizin zorlandığı oluyor.
Süremiz bitiyor. Bir 30 saniyemiz kaldı ama senden bir şey isteyeceğim. Yani bu kadar yolculukta, deneyimde keşke yapmasaydım dediğin bir öğrenimin var mı? Burada aramızda girişimler var, girişimci olmayı düşünenler var. Kurumsal hayattan girişim kurmayı <laughs> düşünenler var. Yani biraz fast forward hızlanabilmeleri için ya şunu yapmadan geçerseniz acayip vakit kazanırsınız diyebileceğim bir konu varsa paylaşırsan seviniriz. Ben bu arada 20 saniyede soruyu sordum. Süre bitti yani.
<laughs> Ya belki şunu söyleyebilirim. Gerçekten ilk günden global resme bakın.
Sadece yani lokal pazarda büyümeyi düşünmeyin. Ve kilit ekibi kurarken, kemik ekibi kurarken yurt dışı tecrübesi olan, uluslararası pazarlarda çalışmış, hedefiniz Almanya ise Almanya tecrübesi, İngiltere ise İngiltere, Amerika olan kişileri kesinlikle ekibe katın. Bir de son olarak şunu söylemek istiyorum. İş bitirici insanlarla çalışın. Sadece yakın arkadaşım diye insanlar ekibe almayın. İş bitiricilik, bir sürü yöneticimiz de var. Hayattaki en önemli meziyetlerden biri ve insanların belki %30'u iş bitirici. Hakan Bey de gülüyor, bakıyor haklı. İş bitirici ekip en önemli şey.
Ben dediğinden şunu anlıyorum. Kurumsal hayattan keşke hiç ayrılmasaydın.
<laughs> Onu sonra konuşalım Hakan Bey.
Ben son bir sorum kaldıydı da onu soramadım.
<laughs>
Tavsiye eder misin falan. Neyse.
Evet.
Teşekkür ediyoruz Umut. Bizi de dinlediğiniz için çok keyif aldım.
Çok sağ olun, teşekkürler.